Riyad fucking Mahrez bebeğim. Riyad fucking Mahrez. Şimdi hemen Mahrez'e bir bakalım. Mahrez'i iki şekilde yorumlayacağım. Önce bir genel yorumlayalım. Ondan sonra da Gold kartı ile karşılaştıralım. Bakalım gerçekten değer mi? Yaklaşık yüz kırk yüz elli ba yüz elli K bandında bir S B C bu arada. Onu söyleyeyim. Ya baktığında e, güzel bir kart. Zaten Mahrez hani meta'ya uygun ama kart e, hız değerlerinden dolayı pek oynamıyordu. Şimdi seksen sekiz hızlı, fena olmayan, beş skill'li, solak. Yani sağda oynayıp solak olması güzel. dört zayıf ayak. Tabii orta orta olması birazcık kötü de. Yani ben ofans oyuncularda çok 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 aşırı fark hissetmiyorum bu konuda. E, hızı bir kanat oyuncusu için aslında baktığınızda e, çok çok iyi değil ama hızlanması doksan bir, e, sprint seksen altı. Hani bence idare edebilir. yüz elli K'lık bir kart bandında baktığımızda. Bitiricilik seksen dört, uzaktan şutu var. Yani yine çok kötü diyemem, çok iyi diyemeyeceğim seviyelerde. Kısa pas, uzun pas, falso gayet yerinde, ortası görüş falan iyi. Çeviklik, driplingi zaten maalesef çevik bir kart sıkıntı yaratmayacaktır. Dripling iyi, soğukkanlılık iyi, savunma önemsiz. Dayanıklılık tabii ki yetmiş dokuz olması bir tık problem. Güç de elli sekiz, zaten çok güçlü bir oyuncu değil. Tabii ki baktığınızda plase şut trait'i çok çok önemli. Genel olarak baktığımızda yüz elli K bandında kullanacağımız bir İngiltere Ligi sağ kanadı için iyi bir kart gibi duruyor. Bir de bunu gold kartı ile karşılaştıralım bakalım. Şimdi şöyle e, karşılaştırmalı gitmeye çalışacağım. Her e, yani her özelliğini karşılaştıracağım. E, bu tarafında hiçbir fark yok zaten. Orta ortası, beş skill'i, her şey aynı. Hız tarafında seksen sekiz ortalamayla bir hızımız var. E, yaklaşık her özelliği evet, yedi artı almış hızında. Yani yedi, yedi hız çok önemli bu arada. Yani seksen bir ile seksen sekiz arasında büyük fark var. Şut tarafında sadece e, artı üç almış gibi gözüküyor genel olarak özelliklerine baktığımızda. Çok büyük bir artı değil ama plaseye, falsonun falan artması tabii ki şutlarını etkileyecektir orada baktığımızda. Kısa pası falan iki artmış. Çok önemli değerler değil. Çevikliği de yine aynı şekilde çok fazla artmamış. Dayanıklılık da sadece dört artmış. Yani aslına baktığınızda artı üç artı dört almış çoğu değerde ve hızını artı yedi yapmışlar. Şöyle bir baktığımızda yüz elli K vermeye bence bu kart değer gibi gözüküyor. Yani yüz elli K için İngiltere Ligi'nde bence çok iyi bir sağ kanat yok yani. Baktığınızda Inform Salah almanız lazım. Inform Salah ya da Potum Salah ihtimalini göz önünde bulundurun. Bu ucuz kadrolara bir çözüm olur ancak. Şey değil yani, beş skill seven ucuz kadrolar için yapılabilir. Pahalı değil. Öyle çok Aman illa yapın da diyeceğim bir kart değil ama yani öyle orta karar kalmış birazcık. Evet, dripling'de eksi iki almış. Onu görmüyorum. Ben artı aldı sandım. Dripling'deki eksi iki de çok büyük bir fark değil ya. Ben bir şey değiştireceğini sanmıyorum. Bu arkadaşı aldık. Market düşmüşken ben araya sığdırayım dedim. Sıkıştırdım bunu hemen. Şeyi sattım hemen. E, Varan'ı sattım ki Varan'da bir elli kaldık bir zarardan e, yırttım yani. Bu da beş yüzlere düşmüş. Ben de dört yüz doksan sekizden ben de beş yüzden aldım. O düşmüş yani fiyatı yani. Ben yedeğe bir de şöyle bir arkadaş aldım abi. Ayarlayacağım onu. Vinicius'u aldım. Ben yani gündüz çok güzel fiyattan almıştım ama market düşüşünde e, bayağı bir fiyatı çakıldı maalesef. Talisca'yı artık istemiyoruz. Bakalım geri yükselmesini bekleyeceğiz. Mahrez'i buraya yapacağız. Kullanacağız bu şekilde. Hemen şöyle kadromuza koyalım bu yeni reisi. Evet, Tavernier'i çok övüyorlar. İkinci yarı orta sahaya alanlar falan da olmuş. Hadi deneyelim bakalım şu Mahrez'i. Bu ne? Sangare mi o? O kadar yaptık şimdi. O kadar yaptık. Bir deneyelim bakalım. Ay. Mahrez? Ay. Köşeye vurmadı ama. Plaseye rağmen. Mahrez ne ara sakatlandın oğlum? Mahrez? Oy! Riyad Mahrez. Riyad Mahrez ilk golünü attı. Adeta takıma merhaba diyor. Mahrez? Mahrez! Riyad Mahrez takımı ipten mi alacak yoksa? Artık Mahrez görevini yaptı. Sıra Vinicius'ta. Ya şu anda bu arada ilk maç yorumunu yapayım ben size. Hiç öyle ağır değildi kart. Şutları bence iyiydi. Çok çok böyle hani kötü dedim işte birisi chatte. Öyle bir durum yoktu. O yüzden hani o taraflarını bahsedeyim. yüz elli K için sanki Word gibi kart yüz elli K için. Kötü bağlantıda Ronaldo rezil. Kötü bağlantıda rezil. İyi bağlantıda iş yapıyor. Riyad fucking Mahrez bebeğim. Riyad fucking Mahrez. Ne, YouTube mu? YouTube'dan takip etmeyen kaldı mı ya? Bir abone olduğunuz gibi ya. Bir abone olduğunuz gibi YouTube'a. Bir tıklasanız o linke. O zaman Mahrez. Riyad fucking Mahrez. Döndürmeyin Mahrez'i. Döndürmeyin.
Mahrez yapma be. Mahrez mi? Olur. Yeriz. Olur yeriz. Güzel. Gold kardıyla çok fazla pace farkı var Kadir'cim. Pace farkı dışında, dribbling dışındaki bütün değerleri de artmış. Ya evet, çok çok büyük artışlar değil ama bence değeceğini düşünüyorum. yüz kırk K bir şey değil ya. yüz kırk K bir şey değil. Şutlarını görüyorsunuz abi. Yani kart kendisi konuşuyor zaten. Oğlum Mahrez'e bakar mısın şutlara? Manyak çıktı kart. yüz kırk K'ya Messi kullanıyorum şu anda. Kaşındım çok ya. Çok gereksizdi. Mahrez'le atasım geldi ya o golü. Ondan öyle oldu. Onu atamazsam bunu atarım. Çünkü Riyad fucking Mahrez. O olmazsa bu olur. Riyad fucking Mahrez. Nasıl vuruyor ya? Hayvan gibi vuruyor toplara var ya. Çok hoşuma gitti. Bir süre oynatırım ben bunu muhtemelen. Mahrez mi be? Mahrez mi be? yirmi yaptı. Hayvan çünkü. Hayvan olduğu için yapıyor böyle şeyler. Mahrez plasesini görmüş müydünüz beyler?
Chance to take the lead here.
Atacağım onu, tamam mı? Sayılmadı bu. Sayılmadı.